Merhaba arkadaşlar. Sizce bugün neredeyim? Tabii ki de Pamukkale'deki Travertenlerdeki antik kentteyim. Bu şehrin adı Hierapolis. İşte arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Bu su sizce nereden, su sizce nereden geliyordu? Tabii ki de mağaradan. Hatta şuradaki kapı gibi olan yer var ya, işte oradan geliyormuş.
Ve üstte de şu e, kendi heykeli henüz bulunamadığı ya da işte zarar gördüğü için üç D robot yazıcıyla yapılmış Hades heykeli ve üç başlı köpek
Köpek, yılan, iki, iki yılan.
görüyoruz. Evet.
Böyle.
Tam karşımızda da antik tiyatro görünüyor.
Evet.
Antik tiyatroda günümüze kadar ulaşmaya başarmış buranın önemli yerlerinden. Birazcık ören yerimizi gezip ardından Pamukkale Travertenlerinin keyfini çıkartmaya gideceğiz. Amfiteyatro oldukça büyük bir amfiteyatro. sekiz bin kişiyi alabilecek kapasiteye sahip bir tiyatro olduğu yazıyor. Platonion cehennem kapısı olarak biliniyor. O yüzden Hades'in heykeli vardı zaten az önce de. Şöyle mağara girişi az önce de göstermişti Zeynep. Şimdi bunun ayrıntılarına doğru iniyoruz. Apollon Tapınağı. Giriş yok, yanına giriş yapılamıyor. Buradan da Apollon Tapınağı'nı gözlemliyoruz. Karşıdan Agora görünüyor. Şu an antik heykellerin bulunduğu müzeye giriş yapıyoruz. Lahitler ve heykeller salonunu gezeceğiz önce. Sonra devam edeceğiz. İçeriye girdik. Ee, Zeynep heykelleri inceliyor.
Arkadaşlar şimdi bir tane müzedeyiz. Ve bir sürü turist var burada.
Evet, bayağı bir kalabalık değil mi? Yerli yabancı turistler var. Bakalım heykelleri bir inceleyelim.
Doğa oyunları kabartmasıymış bunlara.
Hmm, doğa oyunlarını gösteren bir kabartma. Devam ettiğimde hemen arkamda bir lahit. Lahitin üzerinde
Birçok
evet kabartmaları, kadın, erkek, çocuk heykelleri, kabartmaları daha doğrusu. Roma döneminden kalmaymış.
Yunan lahit.
Evet, devam edelim. Sütunlu lahite geldik. Sütunlu lahiti görüyoruz. Sütunlu lahit, iki tane sütunu var.
Sütunlar var. Bir tane
Evet.
Evet. Şöyle bir durduralım. Şimdi buradan da yine kabartmalar, çeşitli kabartmalar, hayvanlar üzerinde.
Evet. Hayvan şu şu şey aslandır bu.
Aslan mı, koyun mu?
Bu da attı.
Evet, at üzerinde büyük ihtimalle. Devam edelim bakalım. Anıt yazıt bir tane görüyoruz karşımızda. Devam edeceğiz şimdi.
O nedir?
Bakıyorum. Gladyatör dövüşleri kabartması. Bunlar.
O ne acaba?
İmparator heykeli ama imparator heykelinin başı ve vücudu çoğu yeri zarar görmüş. Tanrı Dionysos ve Pan demiş. Allah. Bir kadın heykeli yine zarar görmüş. Başı yok. Bir lahitimiz var yine ortada. Şöyle şuradan gösterelim. Şehrin üçüncü yüzyıldaki halini gösteriyor bize.
Hayır. Daha da büyükmüş bu.
Değil mi?
Isis Paris.
Rahibesi.
Besi.
Yine böyle devam ediyoruz. Kadın heykelleri var müzenin içinde. Lahitler. Bir anıt mezar daha. Az önce gördüğümüz kenardan olan diğer taraftan gösterelim lahiti. Girlantlı lahit demiş. Milattan sonra ikinci yüzyıl. Ve diğer taraftan devam edelim. Atis.
Atis.
Değerli misafirlerimiz, lütfen iplere ve eserlere dokunmayalım. Aksi takdirde merci işlemleri şikayet edilecektir. Dear guests, don't touch please.
Mezar stili var bir tane.
Resim, resimli bir şey anlatıyorlar. Ya da şey.
Sağlık görevlisi demiş bir tane. Şimdi bahçeye çıkacağız. Bahçeye de bakarak devam edeceğiz. Bahçeye çıktığımızda devam ediyor.
Arkadaşlar
Evet Zeynep'ciğim, dinliyoruz.
bu şu an bahçedeyiz ve bahçede bir sürü heykeller var.
Bir vaftiz kabı bulduk.
Çok büyükmüş ha. Ne bakayım?
Şuradan bakalım mı?
Ve sıra sıra mezar taşlarını görüyoruz. Devam ettiğimizde yine heykeller.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle güzel.
Horus yani bir şahin heykeli. Ve devam edelim Zeynep, gel bakalım. Yine burada. Hep mezar taşlarını görüyoruz. O dönemde kişiye ve ailesine yapılmış
Arkadaşlar şimdi böyle bir tane çeşme.
şiirli
Şöyle bir tane mezar taşı var.
mezar taşı.
Burada da
Helenistik dönemden bir mezar stili.
mezar
Yine mezar taşları.
hı hı.
Gladyatör Nikilo, Nikephoros'un mezar taşıymış bu da, bak Zeynep.
Herhangi bir hale ait.
O dönemde bu şehirde yaşamış insanlardan mezar taşlarını görüyoruz. Söyle. Ve yine lahitlerle devam ediyoruz.
Lahit parçası var arkadaşlar.
Evet. Burada kocaman bir tane var. Maximilian'ın mezarı demiş bu lahit içinde. Efes'e göre baktığımızda daha farklı bir şekilde korunmuş mezar taşları ve lahitler. Bu şekilde de müzeye toparlanarak bir araya getirilmiş. Ve yine mezar taşlarıyla devam ediyor burada da.
Bu sapasağlam. Bunların hepsi sapasağlam ya.
Sapasağlam demesek de diğer yerlere göre büyük oranda korunmuş.
Elektra.
Evet. Sfenksli paye başlığı demiş. Güneşten dolayı ne kadar görüyorsunuz bilemiyorum ama.
Arkadaşlar. Bakın bu beye başlıyor.
Evet, yine aynı şekilde paye başlığı. Bir öküz kullanılmış, çiçeklendirilerek hayvanlar kullanıldığını gösteriyor bu da bize. Devam edelim. Başka neler göreceğiz bakalım.
Bir sürü hayvan. Ve arkadaşlar müze gezimiz bitti. Ama müzeden çıkıp gezimize devam edeceğiz.
Zeynep zorlu bir mücadeleyle Pamukkale travertenlerinde birazdan size kendisi de anlatır. Travertenlerin nasıl olduğunu ben de biraz göstereyim. Çok kalabalık. Her yerde insanlar var. Şöyle karşıya doğru.
Her yer traverten. Çok güzel bir oluşum ama suyu çok az açmışlar. O yüzden de kararmalar çok fazla. Eski oluşumlar e, kararmış, kararma gösteriyor. Su çok az aklı, açılmış. E, özellikle bu şekilde açıyorlar ve çok aşırı bir kalabalık var. Kalabalığın çok olması tabii daha da zorlaştırıyor. Umarım gelen herkes doğal güzelliklerimizin değerini bilirler.
Arkadaşlar şimdi Pamukkale travertenlerindeyim ve bura, burası harika bir yer. Suyu soğuk gibi, soğuk gibi beyaz gözükse de çok güzel arkadaşlar, sıcacık. Suya girdiğinizde kendiniz, eğer mayo ile geldiyseniz arkadaşlar, istediğiniz kadar, aileniz izin verdiği kadar yüzebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Çok da derin değil. Hadi biraz da yürüyelim. Arkadaşlar suyun rengini görüyor musunuz? Buz gibi gözüküyor. Ama hiç de öyle değil. Çok güzel arkadaşlar. Ben demin girdim. Çok güzel. Sıcak. İnsanı ferahlatıyor. Hani insanlar sıcağı biraz severler ya, sıcak suyu. İşte hem sıcak su hem de ferah su, ferahlatıcı bir hali var yani. Gelmelisiniz buraya. Şimdi şuraya insanların toplandığı yere doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi buradaki bölüme baktığımızda bakın insanlar e, çok fazla maruz kaldığı için insana kararmış.
Babaanne.
Ama şöyle bir karşıya baktığımızda ise ne kadar güzel. Şimdi Zeynep'in dediği insanların olduğu bölüme geçiyoruz. Zeynep suyun içine girdi yine.
Siz de Pamukkale'ye gelmeyi ihmal etmeyin. Görüşürüz. Ve koca horozumuz da burada. Tekrardan görüşmek üzere. Görüşürüz.